Evet arkadaşlar. Bugün sizlere müjdem var. So, ne var?
Ne var?
Ne var? Bir küçük insan var. Bu neden küçük?
Cüce.
Çünkü cüce.
Bebek. Cüce dedim ya.
Karlar Kraliçesi'nin kardeşi. Elsa'nın kardeşi. Cüce Mungo. Cüce Mungo. Cüce Mungo nasılsın? Yani bakın, bakın iyi. Arkadaşlar bugün bu yavrucağı bebeğe dönüştüreceğim. Cansız bir bebek. İster misiniz? İster misiniz?
Hayır.
Evet.
Evet.
Bunu bir cansız bebeğe dönüştürelim mi seni Mungo?
Evet.
Tamam. Bak, geç bakalım şöyle.
Bu hayır demek.
Benim dediklerimi diyeceksin, tamam mı? Evet. Bana bak.
Mama.
Bana bak. Shango. Dingo. Maria. Tirgo. Evet. Bana bir şeyler oluyor yine. Üstün gücüm geliyor. Bu gücü kaybetmeden bunu bebek yapacağız şimdi. Evet. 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 Yerli. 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 Milli. Yerli. Yerli. Willi. Willi. Ya Willi. Evet. Kapat.